Orta Doğu Balkanların en güzel insanları, hepiniz hoş geldiniz. Ben Deniz bySAVADO. Normalde beyler jungle oynayacaktım fakat otofil A D carry attı. Küfür ediyorum ben de sizin gibi, aynen. Aynen, duygularımı anlıyorsunuz. Konuşursam ağır konuşacağım. O yüzden yorum yok. Sizden de bu konu hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Az önce böyle muhteşem bir Morde Jungle maçı çekmiştim fakat takımdaki onun bunun çocukları yüzünden video yalan oldu. Tekrar aynısını çekecektim. Otofil'den A D carry attı. Bakalım. Elimizden geldiğince A D carry oynamaya çalışacağız. Umarım keyifli bir maç olur. Şimdiden keyifli izlemeler diliyorum. Videoyu da beğenirseniz like atıp yorum yapmayı unutmayın. Tabii ki de yanımda kim var? Oradan çaktırmadan parmak atıyor. Jax Orman'la Mami kardeşim var. Mami hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun kardeşim?
Dün geçen maç hayvan gibi hasarım vardı ama levelim düşüktü. O yüzden de ben de Jax orman oynayacağım.
Ya tap tap yetmiş yedi k hasar attım ya. Böyle bir şey olabilir mi? yetmiş yedi k hasar attım Morde ile.
Ben de altmış Kim?
<laughs> Lucian.
<laughs>
Seni yapan diyor her kimse çirkinliğini abartmış diyor. Ya bunun Q'ları var ya, beni bitirecek ya.
Yaptığım en cesurca şey bu sabah yataktan kalkmak.
Geliyor sürekli dürtüyor beni ya. Ah be oğlum. Oğlum bu niye kafama kafama Q atıyor ya.
Her zaman hazır.
Ola sürtük ola.
İblis tohumu.
Çık çık kardeşim çık. Büyük minyonu alacağız diye ölüyorduk az kalsın. Kata kardeşim helal olsun.
Sıkıysa korkut beni.
Jungle. Nasılsın?
Adama kill aldırdım işte.
Güzel güzel. Bir ara bize de vurarsan çok makbul geçer.
Öteki tarafta her ne varsa umarım bundan da.
Red tarafındayım olumsuz.
Anlaşılmadı, tamam. Hmm, kardeş o W'leri ben yemem yalnız Jhin kardeş. Biz de Jhin biliyoruz yani.
Mezardan döndüğünde nasıl yas tutacaksın?
Bu tutkuya karşı koyamıyorum.
Oy onu yemeseydim iyiydi.
Evet, video yardımcı hakem uygulaması devrede.
Duracak bir durum. Evet, verdi, verdi. Video hakem uygulaması devrede, penaltı kararı geldi.
Sıçrayı atarım bu arada ya. Problem yok.
Artık ona sarıldığımda hissettiğim şey
Hmm, bir tık zordayız biz ya. Kartuşta da tutuştur var.
Evet.
Hmm, bota tapa bir gank denemesi gelmiş. Başarılı olunmuş. Ve tersime geliyor burası ya.
beni rahatsız eden ifritler değil, ihtimaller.
Çık çık. Yani Zyra belliydi öleceğin. O kadar şeyde oynuyorsun da sıçra attı.
Oğlum bu adam niye bu kadar vuruyor amına koyayım? Allah Allah'ın bozuğu ya.
Olaf vuruyor vuruyor kanka vuruyor.
Eşimin gözleri hayaletlerin sihriyle parlıyor. İyi oldu.
<laughs> Jhin de kuleye öldü ya. Oh be, minyon kaçırıyorum ya. Ya o kartuşu tutuşturum yokmuş gerçi.
Gittiğim yerde gün ışığı yok. Seni mezara göndermek için iki iğne bile. Işık ye.
Yat aşağı. Yat aşağı vur base'i.
Öyle yapa yapa milyonda geri kal.
Herkes onun düşmanı.
Savaş.
Kurtardığım herkes o.
Nasıl yani?
Yani gank orman sağ tarafın kontrolüyken gidip gank atıyorum. Bir şey de çıkmıyor. Adam
Küller küllere. Aramızdaki şey
aldık biz bu maç. Bu iş çok güçlü amına koyayım. Kasınca
Gel gel. Ejder'e bakalım gel. Gel başlıyorum. Çabuk gel.
benim öldürdüklerim ölü kalır.
Çarpın var değil mi?
var var.
Çarpın var, alırsın onu ya.
Kendime saklarım. Ne olur.
Güzel.
Ya yok şey diyorum, Amumu tek atıyor ya.
Yok tek atamaz sana ya.
İki, iki, iki görüş skoru var amına koyayım ya.
Hedefimde sen. Sena için.
Totem atmayı da beceremiyor. Allah'ın
Çık.
Bana
Adam seksen farm oldu, ben kırk altıyım.
O kadar çok ölüme şahit oldum ki artık fark etmiyorum.
Amına koyayım, bundan sonra jungle oynarsan ormandan çıkmayacak.
Ev ölümle savaştığın yer.
Sen farmını yap Muhammed. Kazanacağın lane'e gank git. Farmını yap, sakin ol. Kazanacağın lane'e gank git. Bırak Mundo farmlasın. Sen Kata'ya git, bize gel.
Ne gideyim oğlum, adam girip kırk farm atmış bana ya.
Bak Kata'yı görüyor musun? Kazanıyor, gördün mü? Kazanan lane'e oyna ki daha çok kazanalım.
Bana, bana yeter.
Sen farmını yap, keyfine bak, boş ver.
Sıkıyorsa tekrar ayağa.
Ah lan, ah lan.
Zaten ölü olanı nasıl öldürürsün? Bir avuç ışık mermisiyle.
Mal. Çık çık gel çık.
Biraz dinlensem iyi olur. Çığlıklardan kafam şişti.
Koyayım ya, bu nereden çıktı ya? Sikim şansımı ya. Millette şans var, bende osuruk var amına koyayım ya.
Hiçbir şey ölümden soğuk değil sanırdım.
Şş, sakin ol, sakin ol.
Şimdi
Ya iki, iki saniye önce öldü amına koyayım. Ne ara geldi bu ya?
Sakin ol, olur öyle şeyler.
Ben gitmiyorum amına. Adam elli farm fark attı bana şimdi bana.
Ben kime gank gitti? Bana kime gank attığını söyler misin?
Dört defa Mundo'ya gittim, ölüyor mal gibi.
Tamam, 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 gitmeyeceksin kanka.
öleceksen
Bu kadar basit. Ben sana kazandığın lane'e gel dedim.
Gitmeyince de küfür ediyor gerizekalı.
Yo etsin. Sen kapatacaksın onu. Sen onu susturacaksın direkt. Sen direkt keyfine bakacaksın. Sen onu direkt susturacaksın. Anladın mı? Keyfine bakacaksın.
Adam üç level fark attı bana, üç level.
sise baktığımda
Ya tamam, sen sadece farmını yap, kazandıran lane'e gel. Boş ver sen. Sen Kata'yla bizi kastırdığın zaman iş tamam. Kütür kütür döveceğiz.
Leveletleri bitmiyor.
Bitmez, bitmez. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol.
ne tuhaf yer. Gölge adalardan çok daha iyi.
Hı, Olaf geldi, Kata'yı da kesti.
Abi S S attı.
Ya salak oğlum, belli zaten ya. Niye dert ediyorsun ki? O gene orada mı ya? Çık çık.
Hareketin esin kaynağıyım.
Buradalar ya bir de.
Yolun sonu. Birimiz huzur bulacak mı?
Birini aldık en azından ya. Aha. Hmm, ne çıksak, rüzgarın hiddeti mi, Kraken mi? Olaf da var ya, Kraken. Olaf da olduğu için şu an Kraken çıkacağız mecbur.
Millete munda gelir on beş bin on beş bin can yeniler.
Ya tamam, sakin ol. Sen Mundo'yu sil kafandan. Mundo'yu kafandan sil bak. Mundo'yu düşünmeye devam edersen maçı kaybedeceğiz. Mundo'yu kafandan sil.
Oğlum adam o, o kırmızı tarafımı dönmüş.
Mundo diye biri yok.
Kırmızı taraf.
Ya tamam kapat. Bitti gitti oğlum, sen farmını yap.
Yeterince mermi varsa
Ya abi dereceli mereceli oynamam. Bana dereceli açma. Çağırma beni amına koyayım. Veletlerle uğraşamam ya.
<laughs> Ya Mami.
Allah'ım veletleriyle uğraşıyorum. Kırmızı tarafımı gitmiş dönmüş.
Ya Mami böyle şeyler olur yavru kurt, olur olur, sakin ol.
Evet.
Benim ben ormandayken de dönüyorlar.
ne sandın? Bunun ilacı ben.
Savaş dakika on beş.
Ya Muhammed.
Seninkini otuzda dönüyor.
Muhammed konuşmaya devam mı edeceksin amına koyayım ya? Allah Allah. Amına koyayım oyun oyna diyoruz. Şöyle böyle diyorsun ya. Bahane üretme oğlum, oyun oyna amına koyayım ya. Mundo'yu kapat diyorsun. Sen hala Mundo'yu gank atıyorsun. Sonra da diyorsun ki adam benim saydığımı dönmüş. Döner amına koyayım keserse. Ben olsam ben de dönerim. Zyra çık oradan yavrum. Arkana bile bakma.
Ben de kurtuluş bol. Gel de al.
Bundan sonra jungle oynarken birine gank gidersem anamı siksin. Sabaha kadar farm yapacağım.
Yok kardeşim, kazanacağın lane'e gideceksin.
Gitmeyeceğim. Lane
Ha, yakala şu adamı artık ya. Yat aşağı.
Yerde kalsan iyi olur.
Base atı. Aa, Karthus'un ultisi var, inşallah atmaz.
Ama biraz ertele.
Sen farmını yap. Taşıyacaksın oğlum. Elinin altında Jax var ya. Kendine gel. Late'de bu maç bizde oğlum. Mundo'yu kesemeyecekler. Ben kütür kütür vuracağım. Sen zaten hasar atacaksın. Bu kadar basit.
Bu silahlar öfke.
Ha böyle kendini tilt etmeye devam edersen beni de tilt ediyorsun. Oyunu oynatmıyorsun. Sakin ol. Farmını yap. Kendini kastırmaya çalış. Elden ayaktan düşme yani hemen. Gel Kassadin'i keselim. Oo, bana iki level fark atmış lan o. Beni... O Olaf da var arkasında. Bak bu kadar basit, gördün mü? Oo, bana yardım.
Bir şeyden kaçamıyorsan
Tutarsan onu ben her türlü kaçarım. Ah be Kassadin be. Onu alırsın bence. Güzel. Ama işte Amumu. Fight'lama onunla. Kaçmaya çalış. Hı, çok güzel. Artış ölür müsün? Temi yok, ölmez. Aa, Red'e mi öldün? Kartuşun yanmasına mı öldün?
Yanmaz.
Eee, Liandra varmış. Tüh. Zyra benimle oynasana be yavrum.
silah Alev alev.
Oğlum o Kassadin nereden geldi ya? Yukarıdaydı değil mi?
Bana hedef yeter.
Ah benim oğlu ya. Ya Kassadin hocan da beni kesemen oğlum. Kendine gel ama ya.
Tam isabet. Sana göre sihir, bana göre nişancılık. Arada sırada kendimi arındırmazsam olmaz.
Tahsillerim bitti. Tahsilleri alayım da. Olaf mı var?
Arındıran öfke. Hayat çok acayip bir şey. Ölmekten bıkmadın mı?
Oğlum buraya kaçacağım. Başka kaçacağın yer yok.
Sorun değil. Ben de yaşayan yarısını severim.
Vur vur şuna vur şuna.
Vurmuyorum Savaş, nasıl vurayım? Hayvan gibi kaçıyor pezevenk.
Yat aşağı. Bu kadar basit ya.
Savaş sen de şu Dominik'i alacağım, polis mi çağırayım?
Alacağım da kanka, şimdi alacağım işte.
Bu işte duygulara yer yok. Hassas bir kalp kolay hedef olur. Sonunda hiçbir şey kalmadı.
Adama sabahtan beri vuruyorum, işlemiyor, işlemiyor.
Oy kesemedim kanka.
İşlemiyor adam ama adam da
Ultisi var ya. Çık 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 çık.
Kaybettiğin yakının mezardan döndüğünde nasıl yaşar?
Hmm. Gel toplan. Çık çık çık.
Artık konasın
Amma Jak'Sho çıkmış ya bir de.
su.
Biri arkadan zıplayacak da kim o merak ediyorum.
Sana göre sihir, bana göre nişancılık.
Kassadin'i görmeden oynamak istemiyorum ya. Hmm, Amun bak burada geziniyor, gördün mü? Bu kadar basit kanka.
Nereye gitti lan o?
Tekrar ayağa kalk. Bir şeyden
Mami direkt ejdere gel oğlum. Dur bakayım dur.
yanacaksın.
Mami gel. Çık çık çık. Burayı satarız ya. Ben kaçtım Mami. Güzel lan.
Gittiğim yerde gün ışığı
Çok güzelsin. Oy yavrum benim be. Ulan be. Seril'den bitti biliyor musun? Güzel topladı ama bak helal olsun.
Ev ölülerle savaştığı yer.
Kim bu? Güzel. Baron var.
Vurduğum herkes onun düşmanı.
Mami.
Vurduğum herkes ilham veriyor.
Amına koyduklarım sizi. Ah ulan ah ulan kestim biliyor musun ibineyi? İyi, Olaf'ı kestim ya. İyi lan baronu çaldım ama bak baronu vermedik. Olsun olsun gel. Gel ejdere gel bir dövüşelim ya. Hmm, ejderi alacaklar ama.
Artık hiçbir şey saf değil.
Oğlum şu adam bana fokus attırmayın şu adamı ya. Adam direkt beni ayıklıyor aradan ya. Onu alırsınız güzel. Çıkın direkt. Direkt çıkın direkt çıkın. Adam direkt bana fokusu atıyor ya. Sıçrayı atıyor kafama yavşak herif ya. Tamam çok güzel Mami. Atladın ah lan.
otuz bir. Resmen otuz bir çekiyor çocuk ya.
Ya o mal mal. O mal. Bak bak attığı Q'lara bak.
Dojlamaya da çalış.
Mal çünkü. Kur'an çarpsın davar ya. Oha. Ne vuruyor lan kuleye? Ne yapıyor lan Kassadin? Ölecek ama mal amına koyayım. Kuleyi de alamadı ya.
Anlaşılan huzur yok.
Mami ne yapıyorsun lan orada?
İyi olduğuna eminim. Sena için.
on canı var.
Kanka destek attım sana da.
W atarak savaş.
Destek attım sana da destek ekibi olarak. İşlemedi yani. Hareketlere bak lan.
Al sana merhamet.
Yat aşağı. Baron. Gir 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 gir. Mami direkt buraya gelmen lazım.
Dostum.
Beraber. Gel Mami mide gel. Mide gel beraber. Ata. Ata neredesin oğlum?
Öleceksem hepsini yanımda götüreceğim. Daha kötüsünü de... Yolun sonu.
Of, Jhin beni ayıkladı ya. Jhin geldi sıçra dört attı bana ya. Saldır saldır farmlara vur lan. Vur lan adama. Allah'tan ölme dedik var ya.
Ya mal oğlum o mal, ne bekliyorsun Allah aşkına. Engelli orospu çocuğu ya.
Of. Yetişir misiniz ya? Ata. Gayra hadi oğlum. Güzel. Bunda Allah aşkına bir totem at ya. Lan bir Q mu bir şey at.
Gerçek olamayacak kadar iyi mi görünüyor? O zaman gerçek değil.
Kaç dakikası var baronları?
R, R'ye basıp R'ye basıp koşsa kazanacağız ama.
Bitecek şimdi. Gel.
Öteki tarafta her ne varsa umarım bundan da.
Yat aşağı. Yat aşağı. Kassadin nerede?
Arındıran öfke. Şansımı dene. Sıkıyorsa tekrar ayağa kalk.
Hadi lan Jax.
Eski halini hatırlamaya
Topladın oğlum onları.
belki de hiç hatırlamadım.
Dörtte dört. Çık çık, öleceksin bak. Lan çiçeğe öleceğine adım gibi emindim biliyor musun? Gelir misin lan girsek? Oğlum ne yapıyorsun?
Kusura bakma, bunu yapmalıyım.
Hmm, Olaf burada. Çık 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 çık.
Vurduğum herkes onun.
Oğlum dar alanda fight yapma ya.
Herkes o. Güven bana. Önden daha iyi.
Ne gitti lan o?
Kafaya bir merminin çözemeyeceği sorun yok.
Mami siz gidin ittirin, ben şey yaparım, tutarım. Lan fight çıkacak toplanın lan. Lü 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 lü.
Son atışı hep kendime saklarım. Ne olur ne olmaz.
Ne yapıyor lan o? Bu kadar ya. Kovalayın şimdi amına koyayım.
Bıkmadım.
Ölümüne kovalayın şimdi.
Bu silahlar
Ulti attırmadım o piçe.
mermi.
Doğacak bir daha. Bir daha. Şimdi devam amına koyayım.
Ah, hayatın kokusunu özledim.
Yat aşağı. Yat aşağı. otuz üç dokuz diyorum sana ya.
Gelmiş bana da atıyor yarra. Beni güzel izler misin? Hayvan gibi dört canım var.
YouTube bySavado.
Mezardan değil, içinden çıkandan.
İzlersiniz.
Mal bunda oyun
G G. Ez. Ya kardeşim bak gördün mü? Sakin kaldığın zaman nasıl aldık maçı gördün mü?
Ben taşıdım amına koyayım.
Ya kardeşim benim skora bak bakayım kim taşımış maçı. <laughs>
Kardeşim Amumu kime fokus attı bana. İki tane Q bir tane ulti attı.
E bir zahmet tankla da kardeşim, bir zahmet tankla ya. Oğlum kazandık mı maçı biz seninle, bak gördün mü? Beni dinledin. Sakin olduk ve maçı nasıl kazandık? Bu kadar basitti aslında. Sakin kalmanın önemi bak. Gördün mü? Arkadaşlar otuz üçe dokuz altmış sekiz K hasarla mükemmel bir maçtı. Muhteşem comeback'ti gördünüz. Base'in kaç canından kaç kere base'i aynı Türkiye'yi savunur gibi savunarak bence mükemmel bir maç oldu. Videoyu beğendiyseniz like atıp yorum yapmayı unutmayın. Esen kalın.